Olcay'la Şamata başladı.
20 Aralık Salı gününden sesimizin ulaştığı herkese selamlar, sevgiler. Ben Olcay Fidan. Sizler için hazırlayıp sunduğum Olcay'la Şamata'ya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Olcay'la Şamata'da neler olacak? Gündemi konuşacağız. Küçük bir gündem turu yapacağız. Sonrasında günün konusunu konuşacağız sizlerle birlikte. Birazdan günün konusunu sizlere aktaracağım. Senin Hikayen bölümü var. Takip ettiğim hesapların paylaşımlarından ekran görüntüsü alıp sizlerle paylaşıyorum. Çok keyifli oluyor bu bölüm. Çok seviyorum bu bölümü. Harikasınız. Sonra Yeni Çıkanlar bölümü var. Yeni Çıkanlar'da Beyza Alkoç'tan çok keyifli bir kitap önereceğim sizlere. Günün sözüyle, tarihe iz bırakmış bir sözle artık sonuçlara, kapanışa geleceğiz. Sonuç dedim, sanki sınav sonucundayız ya. <laughs> Programın da sonuna gelmiş olacağız. Evet dostlar, Olcay'la Şamata başladı.
Olcay'la Şamata devam ediyor.
Olcay'la Şamata'da bugün ne konuşacağız? Bugün günün konusu ne? Zengin görünmek için neler yapılabilir? Evet, zengin görünmek için neler yapabiliriz? Sınırlarımız neler? Bunları konuşacağız. Olcay Fidan Instagram hesabında hikayeler bölümünde günün konusu sizlere soru olarak soruldu. Orada soru hala bulunmakta. Cevap da gönderebilirsiniz. Şu an yetiştiremesem bile emin olun ki mesajla geriye dönüyorum. Takibe de takip tabii ki. <laughs> Olcay'la Şamata'da günün konusu zengin görünmek için neler yapılabilir? 20 Aralık. Evet dostlar, 20 Aralık ne günü? Hemen biliyorsunuz ki sizlere o günün öneminden de bahsediyorum. 20 Aralık Uluslararası İnsani Dayanışma Günü olarak geçiyor. Uluslararası İnsani Dayanışma Günü Milenyum Bildirgesi'yle 22 Aralık 2005'te kabul edilmiş. Birleşmiş Milletler kararıyla resmi olarak da onaylanmıştır. Bugün dostlar Uluslararası İnsani Dayanışma Günü. Yani artık bakın çevrenize, sizden bir dayanak, dayanışma, destek bekleyen kim varsa. Değil mi? Ben de bir araştırayım, şöyle bakayım bir. <laughs> Olcay'la Şamata başladı.
Bir sağlık haberiyle başlayacağım. Gökhan Özen kalp krizi geçirmiş. Uzun zamandır yurt dışında gözlerden uzak bir yaşam süren ünlü şarkıcı kalp krizi geçirmiş, fenalaşarak hastaneye kaldırılmış. Sosyal medya hesabından da sağlık durumu ile ilgili bilgi vermiş. Şu anda sağlık durumu iyi. Stresten uzak, çok sakin bir hayat yaşamayı planlıyorum diye de devam etmiş. Kolay değil tabii ki popülasyonu kaldırmak ve kendi kızıyla da ilgili bir velayet davası vardı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gökhan Özen'e kocaman bir alkış gönderelim. Güzel bir şarkıyla da Gökhan Özen'le de devam edelim.
Olcay'la Şamata.
Nasıl ama bütün haberlerde her yerde Messi, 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 Messi değil mi? Valla Messi severlere kocaman bir alkış. Arjantin'e kocaman bir alkış. Kırılmadık rekor bırakmamış neredeyse ülkesiyle ilgili ya. Evet. Şöyle bir baktığımızda Arjantin tarihinin en çok gol atan futbolcusu olmuş. 5 farklı kupada asist yapmış. Dünya Kupası'nda oynama rekoru. 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 Dünya Kupalarında. Ve turnuvanın her aşamasında da fileleri havalandırmış. Valla harika, nasıl derler, harika bir CV. Bir bu eksikti, o da tamamlandı diyor. O kadar çok hayal ettim ki, o kadar çok istedim ki inanamazsınız dedi, bir paylaşım yapmış. Valla bu kadar çok şey başardıktan sonra bizden de bir alkış <laughs> göndermek kendisine. Valla Messi tebrikler bir Ronaldo'cu olarak. <laughs> Olcay'la Şamata devam ediyor.
Olcay'la Şamata.
Tabii merak konusu olan Messi bu kadar çok ödülü, rekoru, kupayı kazandıktan sonra artık emekli olacak mıydı? Bununla ilgili de bir paylaşımda bulunmuş. Çok da güzel bir şey söylemiş. Kupa, Dünya Kupası sahibi bir futbolcu olarak bir süre daha arkadaşlarımla aynı takımda oynamak çok keyifli olacak demiş. Şampiyon olarak oynamaya devam etmek istiyorum demiş bir süre daha. Valla hayatım boyunca hayalini kurduğu bir kupayı aldıktan sonra da biraz keyfini sürecek herhalde. Tabii. Artık yıl bitiyor. Yılın sonuna geliyoruz. Ama soğuklar yeni yeni geliyor.
Bu durumdan pişman mıyız? Hayır, bugüne kadar çok güzeldi havalar ama Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün duyurduğu son hava sıcaklığı tahminleri 6 ve 12 derece kadar azalarak mevsim normallerine yalnız dönüyor. Tabii ki mevsim normali olması gereken aslında o. <laughs> Marmara, Karadeniz, İç Anadolu ve Akdeniz'de 4 bölgede kar yağışı bekleniyormuş. Valla şimdiden ben böyle kayan arabaları, kartopu oynarken can yakanları, bunlara <laughs> yolda maruz kalanları görebiliyorum, böyle gözlerimin önüne geliyor ama görmek istemediğim tabii ki, umarım da böyle şeyler görmeyiz diye düşündüğüm, doğalgaz faturasını ödeyemediği için evde battaniyeyle oturmak zorunda kalan bir halkımızı da görmeyiz umarım. Olcay'la Şamata devam ediyor. Nasıl bir taraftarsınız? Taraf tutar mısınız? Tuttuğunuz tarafa taraftar çeker misiniz? Bunun için uğraşır mısınız? Bilmiyorum tabii ki ama bir Demet Tiyatro'nun bir zamanlar bir Demet Tiyatro'nun Tirbuşon karakterinde hafızalara kazanan oyuncusu vardı. Hatırlarsınız değil mi Serhat Özcan? Destekçilerine, takipçilerine kendisinin desteklediği partiye onların da destek olması için oy istemiş. Alkışlıyorum. Çünkü ne olursak olsun, ne olursa olsun daha doğrusu, mevkimiz ne olursa olsun, düşüncelerimizi, duygularımızı paylaşmaktan çekinmemeliyiz. Yani saman altından değil mi su yürütmemeliyiz. Açık açık içimiz neyse dışımızda o olmalı. Ben yani hangi partinin olduğu benim için hiçbir önemi yok. Sadece bu kadar açık yürekliliğinden dolayı kendisine kocaman bir alkış gönderdim. Ben de Fenerbahçeliyim. Dinleyenlerimi <laughs> Fenerbahçe taraftarı olarak <laughs> takıma destek vermeleri için. <laughs> Olcay'la Şamata devam ediyor. <laughs> Olcay'la Şamata'da böyle kocaman, baştan kocaman alkış göndererek sizlere aktaracağım bir haber var. Bursa Hamidiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Doğa Ana Sınıfı öğrencileri. Arkadaşlar bir ana sınıfı düşünün. Kuralların doğaya göre şekillendiği, çamurda yuvarlanmanın ve çığlık atmanın serbest olduğu, hamur yerine çamur kullanıyorlar. Saymayı karınca yuvaları ve örümceklerin bacaklarıyla öğreniyorlar. Süper doğa içinde. Şöyle bir şey.
Doğa ana sınıfı diye doğa içinde böyle çamurda falan yuvarlanıyorlar. Gerçekten harika. Hiç böyle o bildiğimiz renkli hamurlarla değil, çamurlarla salyangozları ellerine alıp büyüteçlerle inceleyen, resim derslerinde boya yerine yaprak, bitki, meyve malzemeleri kullanıyorlar. Doğa ve hayvanlarla iç içe bir şekilde eğitime adım atıyorlarmış. Ben kocaman alkışları doğa ana sınıfı öğrencilerine başta gönderiyorum. Çok şanslılar ve bu imkanı sağlayanlara da daha büyük bir alkış. Olcay'la Şamata devam ediyor. Nasıl bir yapıya sahipsiniz? Böyle bir şeyin arkasında durur musunuz? Yani söylediğiniz söz olur bu. Bir ilişki olur, bir arkadaşlık olur. Tabii arkasında durur musunuz yani? Ben pek durmuyorum. <laughs> Ben dururum kendi adıma söyleyeyim ama haberimiz Pınar Altuğ ile ilgili. Yıllar yıllar önceydi, ben hatırlıyorum. O zaman Yağmur Atacan'la daha çok küçük, aralarındaki yaş farkı hep konuşuldu, hep konuşuldu, hep konuşuldu ve hala da konuşuluyor. Yine bir fotoğraf paylaşmışlar ve fotoğrafın altına da yorumlar, yorumlar ama çok güzel bir cevap vermiş kendisi de. Yani kime neyi ispatlama çabası bu yazmış takipçisinin bir tanesi. İkisinin paylaştığı bir fotoğrafa. Valla çok güzel bir cevap vermiş. Aslında böyle ben çok takılmıyorum ama bunlara. Böyle harika bir cevap olunca etrafımda çok bıp kavga eden var. <laughs> Görüyorum da uzun zamandır sizin gibisini görmemiştim demiş. Neyse sıkıntı yardımcı olalım diye. Yani bırakın işte herkes yaşasın hayatını, değil mi? Ne kadar da güzel yakışıyorlar birbirlerine. Olcay'la Şamata birazdan günün konusuyla devam ediyor.
Olcay'la Şamata devam ediyor.
Olcay'la Şamata'da geldik günün konusuna. Günün konusu neydi bugün? Zengin görünmek için neler yapılabilir? <laughs> Çok güzel cevaplarınız vardı. Olcay Fidan Instagram hesabına gönderdiğiniz cevapları sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Benim için birinci planda düğünler geliyor. Yani zengin düğünleri geliyor. O düğünlere gidiyorsunuz. Orada zengin gibi görünüyorsunuz. <laughs> Üzerinde kocaman marka isim logosu olan tişörtler giymek demiş. Pahalı bir marka cep telefonu. <laughs> Evi tam olarak o semtte olmasa da çok yakınlarda olan ve ismen daha çok gözde olan semtlerde oturmak. <laughs> Ay güzel. Ya ne yaparsak yapalım boşa çabalamış oluyoruz. Yani zenginler arasında gizli bir işaret dili mi var bilmiyorum ama ben hemen anlaşılıyor zengin olmadığım. <laughs> Nasıl mutlu hissediyorsak öyle olmalıyız demiş. Tamam, alkışlayayım hadi. Güzel. Evden çıkarken almam gereken bir şey unuttuğumda ayakkabılarımı çıkarmadan eve geri dönüyorum birkaç saniyeliğine olsa da. <laughs> Güzelmiş bu. <laughs> İyiymiş vallahi. Yine bu zengin marka bir telefon almak güzel. Gürcistan'a, Gürcistan'a, Gürcistan'a gidin. <laughs> Olcay'la Şamata günün konusuyla devam ediyor. Zengin görünmek için neler yapılabilir? Günün konusunda Olcay'la Şamata'da zengin görünmek için neler yapılabilir? Tahir lüks araç kiralamak. Bak güzel, güzel taktik. <laughs> Dünya markası ürünlerin imitasyonlarında. Ama onlara da ciddi para harcıyoruz ya diyor. <laughs> Uçağa binerken herkeste bir zenginin havası oluyor ya diyor. İşte ben o zamanı çok seviyorum. 300 bin kilometrede lüks araba almak. <laughs> 4 sene taksitli en lüks modelinden almak o telefonun. Marka veremiyorum, ne yapayım, anlıyorsunuz işte. Başkalarının arabalarından storyler paylaşmak. <laughs> Ekonomi sınıfında uçarken havalı havalı hostesten viski istemek. Güzel güzel cevaplarınız. Para tokası kullanmak. <laughs> D sınıf araçlar almak veya almaya heveslenmek. Basit savlarda olabilir. Zengin görünmek için neler yapılabilir? Bugünün konusu Olcay'la Şamata devam ediyor. Günün konusunda Olcay'la Şamata'da zengin görünmek için neler yapılabilir? O pahalı marka telefonu masaya koymak. <laughs> Artık öyle bir tek telefonla olmuyor canım. Onun yanına bir araba anahtarı, bir ev anahtarı. Tabii. <laughs> Baby shower yapmak demiş. <laughs> Bu çok güzel. O mekandan gidip kahve almak, bardağın üstüne ismini yazdırmak ve sonra story atmak. Güzel. Bir tık janti giyinmek olabilir Olcay demiş. Ya bu telefonla ilgili çok gelmiş. Yani 3 mesajdan biri telefon. <laughs> Abartılı özel gün kutlamaları. Evet bak bu da doğru. 24 ay taksitli telefon almak. <laughs> Maaşı kadar telefon almak. <laughs> Gözlük takmak.
<laughs> Marka takıntısı demiş. İhtiyaçtan ziyade etiket için bir sürü bir sürü boşa boşa paralar harcamak demiş. Alkışlıyorum, güzel. Çakma ürünler kullanmak. <laughs> Güzel. Olcay Şamata'da zengin görünmek için neler yapılabilir bugünün konusuydu. Devam ediyoruz. Olcay'la Şamata'da günün konusundayız. Zengin görünmek için neler yapılabilir bugünün konusu. Pahalı markaların çakmalarını almak. Bu çok geldi. Telefon çok geldi. Ayranı yok içmeye demiş. Atla gider alışverişe. <laughs> 0 kilometre A veya B sınıfı garantili araç alacak kadar parası varken o paraya 200 bin kilometre pert kayıtlı D sınıfı araç al. <laughs> Kerim çok güzel yakalamışsın. Lüks marka mağazanın önünden geçerken story çekmek. <laughs> Lüks mağazayı gezmek. <laughs> Güzel. Aa bak bu çok güzel. Berberde tıraş olduktan sonra saç yıkatmak. <laughs> Yasin harika cevap. <laughs> Bir de o hep var değil mi? Eve gidince duş alacağım. Saç yıkayalım mı? Yok abi istemez. <laughs> Eve gidince duş alacağım. <laughs> Çakma ayakkabı kullanmak. Bazen ananas, avokado falan alıyorum. Ya ben acayip zengin hissediyorum kendimi demiş Esma. <laughs> Güzel. Olcay Şamata günün konusuyla devam ediyor. Zengin görünmek için neler yapılabilir?
Olcay'la Şamata devam ediyor.
Evet, Olcay'la Şamata'da artık son tur sizlere gönderdiğiniz cevapları okuyacağım. Bugünün konusu zengin görünmek için neler yapılabilirdi? Olcay Fidan Instagram hesabına gönderdiğiniz günün konusu sorusuna verdiğiniz cevapları sizlere aktarıyorum. Gelin arabası olarak lüks araç kiralamak. Olcay demiş cool bir duruş. Bu beni çok zengin gösteriyor. Böyle acayip mimikler de yapıyorum. <laughs> Hakan güzel. 35 yıl taksitli araba almak. <laughs> Evdeki tek güzel sayılan noktadan fotoğraf çekip story atmak. <laughs> Valla hep bu telefon çok gelmiş ya. Hep telefon neredeyse. Ürünlerin çakmasını yine telefon, telefon, telefon. Arkadaş başka yok mu ya zenginlik hayaliniz? Motosikletle bir tur atmak, şöyle biraz gaza yüklenmek demiş. Güzel.
Zengin mühitlerdeki spor salonlarına gitmek. <laughs> Bu da güzelmiş. Evet dostlar, Olcay'la Şamata'da geldik bir günün konusunun daha sonuna. Yarın yine farklı bir konuyla bu frekansta sizlerle olacağız. Ben soruyu Olcay Fidan Instagram hesabından sizlere göndereceğim. Günün konusu sorusunu hikayeler bölümünde bulabilirsiniz. Olcay'la Şamata devam ediyor. Olcay'la Şamata'da geldik senin hikayen bölümüne. Bu bölüm neydi? Takip ettiğim sosyal medya hesaplarından beni etkileyen paylaşımları, böyle hoşuma giden, komik olan, bazen alkışlanacak olan, bazen de hüzünlü olduğumuz paylaşımların ekran görüntülerini size okuyorum. Bir haber paylaşımı. Antalya'da 42 yıldır mimar ve şantiye şefi olarak çalışan bir şahsın diplomasının sahte olduğu anlaşıldı. <laughs> Sahte doktordan sonra sahte şantiye şefi mi? <laughs> Güzelmiş bu da. Bakın Messi'ye, hanımını mutlu ettiği için Allah onu da mükafatlandırdı işte. Hanımcılık böyle bir şeydir. Her kulvarda kazandırır. Ne alaka diye sormayın. Çok alaka. <laughs> Hanımcılık her daim kazanır. Öyle. Bizim evde ama son sözü ben söylüyorum. Peki hayatım diye. <laughs> Anonim bir paylaşım. Bir bilgiye göre tembellik bir insanın içindeki en derin öfkenin ifadesidir. Seni kazanmak için çaba gösteren insanları asla yarı yolda bırakma. Seni umursamayanları ise kazanmak için asla emek verme. Çok güzel. Evet dostlar, Olcay'la Şamata'da Senin Hikayen bölümünde tamamlıyoruz. Birazdan sizlere çok keyifli bir kitap önereceğim. Olcay'la Şamata devam ediyor. Olcay'la Şamata'da yeni çıkanlar bölümündeyiz dostlar. Sizlere her gün yeni çıkan bir kitap, film, CD, şarkı artık. Bu son dönemde biraz kitaplardan gidiyorum. Bugün de Beyza Alkoç Daire 7 isimli kitabından size bahsedeceğim. Çok keyifli bir açıklaması da var. Daire 7 kitabın ismi. Sanki geçmişimi bir sırt çantası gibi hep yanımda taşıyorumdur. Yürürken, otururken, gülerken, koşarken, konuşurken, yerken, içerken, sarılırken, eğlenirken o hep oradaydı sırtımda.
Biz sırtında çantalarla yaşayan insanlarız. İçi bizi acıtan anılarla, kırılan bilgeliklerle ve mahveden tecrübelerle dolu sırt çantamız hep sırtımızdadır. Bazılarımızın yükü daha ağır, bazılarımızın yükü daha hafif ama hiçbirimiz tamamen özgür değiliz. Çantaları bir kenara bırakmadığımız sürece. Keyifli bir açılışı var. Daire 7'ye hoş geldiniz. Burada misafir değil, ev sahibisiniz diyor. Sizin de ilginizi çektiyse Beyza Alkoç, Daire 7 kitabın ismi. Şimdiden keyifli okumalar. Olcay'la Şamata devam ediyor. Geldik bir Olcay'la Şamata'nın daha sonuna. Vallahi ben de hiç istemiyorum bitmesini ama gerçekten dostlar belli sürelerde belli şeyler anlatabiliyorum ben de. Yoksa bütün gün burada ben de konuşmak isterim. <laughs> Evet dostlar, nasıl kapatıyorduk programı? Tarihe iz bırakan bir sözle. Sizlere bugün Goethe'den bir söz seçtim. Onu okuyacağım, sonrasında da vedamı gerçekleştireceğim. Mal kaybeden çok şey kaybetmiştir. Onurunu kaybeden birçok şey kaybetmiştir. Dostlar, fakat cesaretini kaybeden her şeyini kaybetmiştir. Yine keyifli bir gündü, yine harika bir programdı benim için. Bana katıldığınız, bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Ben yarın yine aynı saatte, aynı frekansta sizlerle birlikte olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Olcay'la Şamata sona erdi.